Evet arkadaşlar, bugün Enes'le sürpriz yaptık. Bunları aldık. Biri Esila'nın, biri Enes'in. Çağır ablanı, koş çağır gel ablanı. Şimdi Enes ablasını çağırmaya gitti. Bunlardan biri Enes'in, biri Esila'nın. Gel bakalım. Sana bir sürpriz. Biri Enes'in, biri Esila'nın.
Hangisi?
Mavi Enes'in, sarı senin. Hadi şurada açalım bakalım ne çıkacak içinden.
Fermuarı var mı bunun?
Fermuarı yok onun.
Var. Bir tane de
Çok merak ediyorum ne çıkacak içinden.
yanında şeker çıkıyor.
Öyle mi?
Ama videoda yemeyeceğiz.
Niye yiyebilirsin?
Videolarda bir şey yemek yasak.
Öyle mi? Ben de yeni öğrendim, yasakmış.
Bu ben makas almayı
Tamam. Bekliyoruz. Evet, heyecanla bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak oyuncağının içinden. Hadi gel burada aç, arkadaşlarım bekliyor.
Tamam. Yalnız elime makas alıp geliyorum.
Evet, bakalım ne çıkacak göreceğiz. Esila büyüdüğü için artık kendi başına makası tutabiliyor. Kesebiliyor. Yardımcı olmamı ister misin?
Yok, ben hallederim şimdi.
Dur anneciğim. Elini kesme akşam akşam.
Yok yok, kesmem.
Enes de bocalanıyor bir yandan da açacağım diye. Dil dışarıda. Oğlum sok dilini içeri.
<laughs> Sok video çekiyoruz.
Ve Enes açtı. Başardı. Enes'i tebrik ediyoruz. Ve Esila da açtı.
Anne!
Başardılar. Şöyle bir gösterin önce açmadan. Aa, orada bir çok güzel bir at gördüm. Aa, ne o? Wow! Çok güzel. Nedir o oğlum?
Bunlar var böyle. Şeker var.
Evet, içindekileri tanıt bakalım. Ne çıktı senden?
Bana bir sarı at çıktı, bir de şeker.
Esila, senin bir sürü öyle atın oldu değil mi?
Ay evet. Evet. Enes'e de böyle bir şey çıktı. Ne bilmiyoruz. Herhalde kartenkele. Bak şöyle bir şey.
Değişikmiş. Beğendin mi oğlum? Biz seninkine yakından bakabilir miyiz?
Dur ben göstereyim ben.
Ama dur, sen kameranın ışığını bilemediğin için. Evet arkadaşlar, Esila'ya böyle bir şey çıktı. Çok güzel yemyeşil gözleri var. Böyle pembe pembe saçları var. Çok güzel.
Enes bak.
Enes'inkini yakından gösterelim. Enes'e de böyle bir şey çıktı. Şurada bir... Dur oğlum. Kapağı var şöyle, kapak gibi. Nedir anlayamadım.
Hayır, kapak değil. Bu böyle kapanıyor ya, kırılmıyor.
Ha, Evet arkadaşlar, biraz kuvvetli bastırmak gerekiyormuş. Yani şöyle. Böyle bastırmak gerekiyor. Kaplumbağa gibi değişik bir şey ya.
Enes bunun bir şeyi yok.
Değil mi oğlum? Ne o?
Herhalde koala. Böyle bacaklarını gösterelim. Bak bak bacakları.
Evet.
Böyle.
Kuyruğu da var değil mi anneciğim?
Kasırgaların kuyruğu olmaz ki.
Esra, beğendin mi?
Çok beğendim.
Güzel miydi?
Güzeldi de şekerim nerede?
Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.